Merhaba Ahmet, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ediyorum Ali. Sen nasılsın, iyi misin?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Daha önce de konuşmuştuk bu pandemi döneminde işte online seni nasıl etkiliyor? Sınavların olsun, aile içinde nasıl etkiliyor? Biraz anlatır mısın bana?
Tabii. Yani şimdi şöyle bahsedeyim. Üniversiteler pandemi sürecinden dolayı online eğitime geçtiğinden beri hiçbir verim alamıyoruz.
Evet,
Ki bizim mesleğimiz ziraat mühendisliği olduğu için daha çok uygulamalı derslerimiz ön planda. Kimi inşaatta çalışıyor, kimi amellik yapıyor, kimi hamallık yapıyor. Yani okul kapandığından beri insanlar evde kalmıyor ki.
evet.
Herkes ayrı bir işlere yönelmiş durumda. Bu yüzden yani hiçbir verim alamıyoruz, öyle söyleyeyim.
Peki online sınavlar nasıl geçiyor? Mesela sınavlar çalışıyor musunuz ya da bir verim alıyor musunuz dersleri dinlerken?
Yani sınavlara fazla çalışamıyoruz açıkçası. Yani derslere de daha yoğun giremiyoruz, öyle söyleyeyim. Derse katılan kişi sayısı 100 kişiden 5-10 kişi.
Evet,
Yani kimi zaman hoca öğrenciyi tehdit ediyor mesela. İlla derslere girmek zorundasınız. Ama adam aç. Bir işi yok, bir maaşı yok. Öğrenci, bursu yok. Adam çalışıyor işte. Mecbur bir işe kalkışmış yani adam. Sınav zamanı hocalar şöyle bir şart koşuyor. Sınav zamanı kameranız açık olacak. Kameralı bir bilgisayarınız ya da telefonunuz olacak. İnternetiniz olacak. İnternet kesintisi kesinlikle kabul etmiyorum.
evet.
Ama ben doğuda yaşıyorum. Doğuda yüzyıllardan beri de elektrik sıkıntısı var burada. Yani sınava gireceğimiz zaman elektrik gidebiliyor. Bu normal bir şekilde.
Evet, ki zaman
Sınav da bitiyor ama hoca bir koşul koymuş ortaya. 10 soru verdim, 15 dakika. Ben sınava girmeden elektrik gitti. Ne yapacağım? Bilgisayardan giriyorum. Wi-Fi var. Wi-Fi'ye bağlı internetim yok mesela. Ya da köydeyim. Köyde bu çok yaşanıyor.
Evet.
Adamın ulaşım sıkıntısı var. Şehre gelemiyor. Sınav başladı, elektrikler yok. Adamın interneti yok. Ya da Wi-Fi'ye bağlanmış, şebekesi gitti. Sınav 15 dakika. Adam 10 dakika, 12 dakika uğraştı, internet geldi, 3 dakika kaldı, 15 sorusu var. Ne yapacak?
Peki verim alabiliyor musunuz? Mesela derse katıldığınız zaman verim alabiliyor musunuz derslerden?
Yani dersi şimdi şöyle verim. Yani okuldayken bile hoca anlatıyordu. İnsan %70'lik bir kısmını anlayabiliyordu.
Evet.
Ki o zaman hoca karşında, yazıyorsun, çiziyorsun ama bu online bir eğitim. Anlamadığın soruyu hocaya soruyorsun. Burada da öyle sorabilirsin. Parmak kaldırıyorsun. Hoca işte efendim diyor. Ama bir faydası yok yani. Bana bir faydası yok. Benim mesleğime bir faydası yok.
Hoca deney yapıyor laboratuvarda. İşte steroid, magnezyum, çinko, minko karıştırıyor bir şeyler. Ben ne derse girebiliyorum, ne o deneyleri izleyebiliyorum. Sonradan da ben yani pasifleşiyorum artık. Bu durum beni bu hale getirdi. Sınava gireceğim zaman yük geliyor. Yükü indirmek zorunda kalıyorum. Hoca sınava çağırıyor. Ders zamanı hamallık yapıyorum.
Peki bu
Hoca derse çağırıyor. Böyle bir şey olabilir mi?
peki bu seni nasıl etkiledi mesela?
Yani çok verimsiz. Seneye mezun olacağım ama hiçbir şey bilmiyorum. Sadece ben değil. Sınıfımız 100 kişi, bölümümüz 500 kişi. Çoğunu konuştuk. Hiçbirisi verim alamıyor. Sınav zamanı kopyayla geçiniyor ya da 0 alıyor ya da 5 alıyor, 10 alıyor. Bu budur yani.
Peki buna bir çözüm olarak mesela ne gibi fikirlerin olur? Mesela bunun daha iyi, daha nasıl iyi olabilirdi mesela?
Daha iyi nasıl olabilirdi? Kısıtlı şartlarda okulda mesela bizim işimiz de okulda fazla da yok aslında.
Evet.
Hoca bizi kısıtlı gruplara ayırarak, Covid-19 tedbirlerini göze alarak bizi araziye çıkartabilirdi.
Yani daha verimli açısından.
Nasıl mesela yani bir maç kutlandığı zaman herkes toplanıyor, maskesini takıyor, işte hiçbir Covid-19 temelleri atılmadan eğer serbest olabiliyorsa biz 7 kişi bir araziye çıkabilirdik mesela. Bu olabilirdi.
Evet.
Ya da bir kongre olacağına biz okulda ders görüyor olabilirdik mesela. Bu bir engel değil.
Peki ileriki süreçte yani mesleğin açısından nasıl görebiliyorsun mesela, nerelere gidebilir?
Yani hiç parlak bir gelecek göremiyorum aslında. Şöyle şimdi bizim ziraat mühendisliği piyasaları artık ticarete dönmüş durumda. Adam şirket sahibi deneyimli eleman alıyor.
Peki Enver, bu konuşmaların genel bir özetini yapabilir misin mesela baştan sona?
Yani genel bir özeti seneye mezun olacağım. Yani okul okuduğuma pişman olayım. Bu bölüme gittiğime mi? Yani online eğitime mi? Hocaların bize koştuğu şartlara mı? Yani hocalar da artık soruyoruz. Hoca benim elimden bir şey gelmiyor diyor. Haklısınız diyor. Hocalar da öyle söylüyor.
Evet.
Hocam diyorum ben köyde yaşıyorum mesela. Örneğin ben köyde yaşıyorum. Şebekem gitti, yağmur yağdı, antenler yandı. Ne yapacağım ben? E haklısınız diyor ama rektörlük işte şart koymuş, elektrik sıkıntısını kabul etmiyorum diye.
Evet, bu seni kötü etkileyecek bir durum ki hepimizi de etkiliyor bu durum.
Kesinlikle, kesinlikle.
İnşallah bir çözüm, bir çaresi de bulunur.
İnşallah.
Benimle konuştuğun için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Biraz içim ferah oldu, içimi döktüm.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Siz sağ olun efendim. Sağ olun.